İyi günler Sektör Emlak'ta bu hafta da farklı konu ve konuklarla daha önce de söylediğimiz gibi beraberiz. Esenler Belediye Başkanı Sayın Tevfik Göksu'yu ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Tevfik Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve Bahadır Dalkılıç, Dalfin Finansal ve Kurumsal Danışmanlık Şirketi Yönetim Kurulu üyesi bizimle beraber. Hoş geldiniz siz de.
Merhabalar, hoş bulduk.
Konuşacağımız konular aslında hani bir kentsel dönüşüm konuşacağız. Çünkü Esenler'de mahalle mahalle kentsel dönüşüm yapılıyor. Daha çok yerinde dönüşümden çok belki hani kentsel dönüşüm adına daha çok uyuyor herhalde belki.
Evet. Kentsel dönüşüm dediğimiz şey tam orada yapılıyor. Evet.
Onu konuşuruz. Bir de yani sadece bu kentsel dönüşümle sınırlamamak lazım. Hani belediyelerin inşaatlardaki rolünü de belki bir anlamda konuşmak lazım. Bahadır Bey'in de bu konuda bazı çalışmaları oldu zaten. Onun da soruları olacaktır size ama hani ne aşamada çok kısa bir Esenler'in özelinden başlayalım mı? Daha sonra belediyeler bazında hak sahiplerinin sorularını soracağız.
Esenler İstanbul'un tam orta noktasında ve ilk Van depreminden sonra çıkan 6306 sayılı yasayla ilk riskli bölge ilan edilen, yapı stoğu alanları itibariyle ilan eden bölgelerin olduğu bir ilçe. Kentsel dönüşüm çalışmalarının çok hızlı bir şekilde yürüdüğü ve netice alındığı, iki etap konutların teslim edildiği, üçüncü etap konutların da teslim edilmek üzere 2015 yılı itibariyle teslim edilmek üzere olan ve periyodik olarak tam da dönüşüm diyebileceğimiz dönüşüm çalışmasının yapıldığı bir ilçe. Yapı stoğu olarak tabii çok ciddi sorunlu bir yapı stoğuna sahip bir ilçe ve İstanbul'da kilometre kareye en fazla nüfusun düştüğü ilçe. İstanbul'da bir kilometre kare ortalama 13 bin kişi yaşarken Esenler'de 70 bin kişi yaşıyor. Ortalama bina ömrümüz 27 yıl. Ve bu binalarımızın %85'i riskli, problemli ve acilen dönüşmesi gerekiyor. Şu anda 100 bin ortalama konutun acilen dönüşmesi gerekiyor.
Kaç tanesi şu ana kadar oldu?
Söyleyeceğim efendim. 100 bin konutun dönüşmesi gerekiyor. Biz şu anda 23 binlerdeyiz.
Daha 5'te bile yani.
Evet, ama çok iyi bir noktadayız. Yani dünyadaki süreçlerine bakarsanız, trendlerine bakarsanız dünyadaki trendleriyle biz daha hızlı oranda gitmekteyiz.
Doğru, yani genele bakıldığında belki
Mesela dünyada en hızlı bir şekilde dönüşümü başlamış ve sonuçlandırılmış kent Paris'tir. 17 yıl sürmüş. Bizim daha ülke olarak kentsel dönüşme yoğunlaştığımız ve odaklandığımız şey 2 yıllık bir mazimiz var. Van depremiyle beraber yoğunlaştık. Öncesinde başladık ama Van depremiyle beraber yoğunlaşıp Van depremiyle beraber birçok yasal altyapısını bitirdiğimiz bir süreç var. Burada tabii bir kentsel dönüşüm dediğimizde 3 tane temel parametresi var bunun. Bir tanesi yerel yönetimler, bir tanesi Merkezi Hükümet Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız ve TOKİ, bir tanesi de bireyin kendisi.
Bir taraftan biz hem merkezi hükümet ve TOKİ özel bir çalışmayla, özel bir konseptle bir takım mali destekler ve mali imkanlar sunarak yürüttüğümüz çalışmalar. Bir taraftan da yerel yönetimler, İstanbul Büyükşehir Belediyemiz ve ilçe belediyesinin öncülüğünde yürüyen çalışmalar. Bir de vatandaşın bizatihi kendisinin yaptığı çalışmalar ama bu bizatihi kendisinin yaptığı çalışmalara yine devletin katkısıyla yapılan çalışmalar. Ne demek? 6306 sayılı yasaya göre binanızın riskli olup olmadığını kontrol ettiğinizde risk raporu düzenlenirse o süre içerisinde devletin size sunmuş olduğu nakdi imkanlar var, işte kira destekleri var vesaire, bir takım imar harçlarından, bir takım harçlardan muafiyetiniz söz konusu. Bu şekilde de bir dönüşüm var ki bizim 3 ayda ruhsat verdiğimiz bina sayısı 540. Bu çok iyi bir rakam ve şöyle bir baktığınızda bu 540 rakamı aşağı yukarı 8000 konuta tekabül ediyor. Yani 8000 konut. Esenler'de hane başı nüfus 5.2, 5.2 ile çarptığınızda 40.000 nüfus ediyor. Yani olası bir deprem, olası bir felaket karşısında halkta da iyi bir bilinç var. Bir toplumsal akıl inşa edildi. Bu akılın inşasıyla beraber kamuda bir rehberlik hizmeti sunduğu zaman kamu ve bireyin, kamu ve vatandaşın işbirliğiyle mesafe alınarak yola devam ediyoruz.
Sizde ortalama 5'te 1 değil mi? Yani Türkiye genelinde ne ve kalan mesela 5'te 4 ne zamana mı bırakılıyor yoksa kaynak mı yok?
Şimdi hayır, bırakılmıyor. Şöyle, tabii şöyle söyleyeyim, sizin programınız biraz sektörel program ama şimdi kentsel dönüşümle ilgili kaynak sorunu yok. Kentsel dönüşümle ilgili manipülasyon sorunu var. Yani şimdi kentsel dönüşümde 3 akıl çok önemli. Devlet aklı, siyasi akıl, toplumsal akıl. Şimdi devlet aklında bir sorun yoktur. Devlet bütün destekleri, bütün imkanlarıyla her şeyle seferber olmuş ve her türlü katkıyı sunuyor. Burada bir siyasal akılda problem var. Siyasal akılda problem derken çok hızlı manipüle edilebiliyor kentsel dönüşüm meseleleri. Mesela kentsel dönüşüm meseleleri hatırlar mısınız? Fikirtepe'de bir adamcağız evini vermiyor diye medya iki haber yaptı, adam evini verdi. Kentsel dönüşümle ilgili ortaya çıkabilecek negatif şeyler çok hızlı medyatik olurken o birçok programlarda erteliyor. Bir de insanımızın bazen maalesef ve maalesef karşılaştığımız şeylerden bir tanesi işte bir metrekare fazla alabilir miyim? Bir daire daha fazla alabilir miyim? Oysa ya kaynaklar nihayetinde sınırsız değil yani büyük imkanlarla zaten ortaya çıkıyor. Burada yerel yönetim bu işin içerisinde çok önemli paydaş olarak durmuyorsa dönüşüm yürümüyor. Yani burada en önemli şey yerel yönetimdir. Yerel yönetim eğer öncülük üstlenebiliyorsa, riskleri üzerine alabiliyorsa ve bu riskleri üzerine alarak vatandaşla doğru bir ilişki kurabildiyse, bakın vatandaşla doğru ilişki kurmadan yürüme ihtimali yoktur. Esenler'de bizim yapmış olduğumuz kamu araştırmaları var. Bu kamu araştırmalarda kentsel dönüşümden memnun musunuz, istiyor musunuz diye sorduğumuzda soru %85 talep. Bu çok iyi bir talep. Bu tamamıyla belediyenin vatandaşla olan güven ilişkisiyle alakalı bir şey. Ha, belediye geldiyse bu işi yaparsa o bize güvenilir. Bir de biz tabii somut olarak projeleri teslim ettiğimiz için vatandaş önünde örnekler var.
Burada temel şey şu, hani derler ya ufak bir bendin önünü açtığınız zaman su açılır. İlk onu açmada problem var bazı yerlerde. Onu açsalar aslında yürüyecek. Çünkü vatandaş çok net projenin getirilerini görüyor. Örneğin bizim şimdi havaalanı mahallesinde şurada en büyük, Türkiye'nin en büyük projelerinden bir tanesi. Adamın bize verdiği dairenin fiyatı 60 lira, 60 bin lira. Bizim ona verdiğimiz dairenin fiyatı şu anda 600 bin lira. 600 bin lira. %80'ini bedava vermişiz. %20'sinin parasını ödüyor.
Nasıl onu netleştirelim ya. 60 bin liralık dairesi var değeri.
Var değeri. Şimdi bizim verdiğimiz 600 bin lira.
Kentsel dönüşüme girince 600 bin oluyor.
Bir de borçlanıyor anladığım kadarıyla.
Hayır, borçlanmıyor. %80'i bedava alıyor.
Bu 10 misli bir kazançtan bahsediyoruz.
Evet, 10 misli bir kazançtan bahsediyoruz. Bunu işte siyasi...
Hepsinde olmuyordur tabii yani bu şimdi.
İşte efendim bu her bakın kentsel dönüşümde
Ama yani kentsel dönüşümde her yeniden yapılan ev bir kere yeni olunca zaten üstüne bir değer katıyor.
efendim burası biz, mesela biz şimdi şöyle bir şey var. Hani biz işletmede bilirsiniz. İşletme yönetim biçiminde bir işletmecinin en önemli yaptığı şey nedir? SWOT analizi yapar.
Evet.
Fırsatlar, tehditler, güçlü yönler, zayıf yönler yaparsınız.
Hı.
Kentsel dönüşüm de aynen böyle bir şeydir. Hiçbir ilçenin şartları bir başka ilçeye uymaz. Hiçbir proje bölgesinin şartları bir başka proje bölgesine uymaz. Bakın biz bir proje bölgesinde %80 veriyoruz. Bir proje bölgesinde %65 veriyoruz. Çünkü nihayetinde biz bir proje yapıyoruz. Bu projede öncelikli yapmamız gereken iki şey var. Vatandaşın mağdur edilmemesi, iki, projenin zamanında bitirilmesi ve sürdürülebilir olması. Şimdi sürdürülebilir olacak. Vatandaş mağdur edilmeyecek. Çünkü biz kamuyuz. Bizim kar amacımız falan hiçbir şeyimiz yok.
Peki karşı çıkan neye karşı çıkıyor daha çok?
Bir takım siyasi manipülasyonlarla karşı çıkılıyor. Ya da işin içine devlet girdiği için acaba biraz daha fazla alabilir miyim? Başka hiçbir şey yok. Çünkü çok basit yani hesaplar mesela ki biz %95, %96'lardaki ittifaklarla yürüttüğümüz projeler bunlar. Bir kişi, iki kişi çıkıyor, başka manipülasyonlar yapabiliyor, başka şeyler söyleyebiliyorlar. Zaten bunun için şunu çok önemli bir şey. Medyanın mesela burada yani üçüncü akıl toplumsal akıl diyorum. İşte toplumsal aklın iki tane çok önemli paydaşı var. Üç paydaşı var ama ikisi çok önemli. Biri halk, biri medya.
İşte bizler sorup sizler cevapladıkça, insanlar da izledikçe ortaya çıkacaktır.
Medyanın evet. İzledikçe, bakın şimdi söyleyeyim, şimdi bu yayından sonra pazartesi günü bakın Esenler'de talep sayısı artacak.
Sırf Esenler'in özelinde değil, biz hani özelinde zaten ama diyoruz.
Mesela hayır, ben kendi lokaline söylüyorum. Ya, netice itibariyle bir de şöyle bir şey var. Artık insanlar dünkü gibi değiller. Ekranda depremi duyuyorlar, başka yerde depremi duyuyorlar, başka yerde depremi duyuyor. Bir de şunu çok iyi bilmemiz lazım. Bakın dünyada kentsel dönüşüm yapmış çok önemli merkezler var. Paris, Barcelona, Buenos Aires. Bakın bu üç tane önemli merkezin niçin kentsel dönüşüm yapmışlar diye ilk 10 maddeyi sıralayın. İlk 10 madde içerisinde can güvenliği yok.
Oysa bizde kentsel dönüşüm niçin dediğinizde birinci madde can güvenliği.
Ki en büyük motivasyon olmalı zaten insanlar açısından.
Evet, can güvenliği. Bir de ben şimdi kentsel dönüşüm müzesi kuruyorum. Size göstereyim o yıktığımız binalardan çıkan demirleri, daha doğrusu demirsizlikleri size göstereyim. Çok komiktir mesela. Vaktimiz olsa da gösterseydim. Şimdi birinci katı yapmış, ikinci katı yapmış, üçüncü katta beyefendi gelmiş de Hacı abi sen demir kolon koymamışsın. Üçüncü kattan sonra kolon koymuş. Dördüncü kattan sonra direk koymuş.
Bağlamamış.
Böylesine ekonomik hiçbir mühendislik hizmeti yok.
Hiçbir mühendislik yok yani. <laughs>
Ekonomik ömrü tamamıyla bitmiş binaların ve biz Allah korusun bir asrın felaketi diyebileceğimiz büyük bir deprem, Marmara depremi beklentisi içerisindeyiz.
Çok kısa kısa sorularımız olacak Başkan Bey. Yani Bahadır Bey'in de var hemen.
Sayın Başkan, orada bahsetmiştiniz. Yani burada yaşam kalitesi ve yaşam önceliği olmak zorunda. Ama getirilen eleştirilerden bir tanesi de aslında bunun bir rant ekonomisine dönüştüğü kentsel dönüşümün. Ki hani böyle halkımızdan gelen tepkilere baktığımızda herkes en fazla mevcut metrekaremi koruyayım veya dediğiniz gibi bir metrekare daha fazla nasıl alayım? Acaba toplumdaki yargı yavaş yavaş kentsel dönüşümün hayat önceliğinden çıkarak bir rant ekonomisine mi dönüşüyor? Ne diyorsunuz?
Şimdi benim anlamakta zorluk çektiğimiz konu bu zaten. Şimdi kentsel dönüşümün neresi rant anlamıyorum ben. Niye? Bakın ben size Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm projesinin mali dökümünü söyleyeyim.
Evet.
Türkiye'nin en büyük Bakanlar Kurulu'nun ilk defa yapılan kentsel dönüşümün mali dokümanını söyleyeyim ben size. Vatandaştan toplam aldığımız her şeyi bitirmişiz. Biz 399 bin metrekare inşaat yapıyoruz. 399 bin metrekare.
Evet.
Anlıyorsunuz. 399 bin metrekare inşaatı yapmak için sadece satılabilir kullandığımız alan 127 bin metre.
Yani 127 binle 400 bin metrekare finanse ediyorsunuz.
400 bin finans ediyoruz. Ben buradan söylüyorum, bunu yapabilecek baba yiğit varsa buyursun gelsin. 400 bin metre inşaatı 127 bin metre inşaatı satarak finans edeceksiniz.
Dolayısıyla bu iyi bir model olarak diğer mahallelerin dönüşümü için de bir
Tabii ki buyursun gelsinler. Bakın çok basit bir şey var.
olmalı.
Bu tam rakamı şurada göstereyim ben size. Vatandaştan toplam aldığımız bütün gayrimenkullerin değeri 126 trilyon. Vatandaşa verdiğimiz gayrimenkulün değeri 567 trilyon. Eğer kentsel dönüşümde ortaya
Ya zaten otomatikman o kazanç çıkıyor diyorsunuz.
tabii otomatik mi çıkıyor?
Yani bu orada burada her yerde zaten yeni olduğu zaman aynı bina zaten yeni yapıldı, fiyat artıyor zaten.
Hayır, her yerde efendim zaten yeni olduğu zaman bakın Esenler lokalinde söyleyeyim ben size 5 kat 5
Doğru. Ama daha çok istiyorlar galiba. Yani söylediğiniz o
Evet.
maalesef.
herhalde veya daha büyük ev.
Şimdi hani başkasının malı çok şey gelirmiş diyor ya.
Çok fırsat diye bakılıyor.
Evet.
Oysa çok basit bir şey var. Mesela Esenler'de 5 katlı binayı yıkıp yaptığınızda bir katını sattığınızda 5 katını yapıyorsunuz. Ha bizim lokasyonumuz buna müsait. Biz çok merkezde olduğumuz için gayrimenkul çok pahalı. Bu tamamıyla speküle edilen bir şey. Mesela çıkıyor diyor ki ben diyor hiç para almayacağım. Peki bu para nereden gelecek?
Şu bizim projemizin yatırım maliyeti 705 trilyon. Bunu kim finanse?
Neye vatandaş dikkat etmeli o zaman? Yani nerede kandırılıyor daha çok?
Vatandaş şuna dikkat edecek. Söze değil, fiile bakacak. Çok, çok rahat. Herkes kuru sıkı atabilir. Daireni 2 daire, daireni 3 daire. Sonuç nerede çıkacak? Mümkün mü? Bir defa vatandaş hayallerle değil, gerçeklerle uğraşması lazım. Ya bu adam diyor ama bu döner mi? Nereden gelecek bu suyun kaynağı demesi lazım değil mi?
Peki başkanım, bu kentsel dönüşüm belediye getirdiği bir katkı var mı? Bir gelir var mı?
Hiçbir şey, tam zarar var.
Peki giderleri nedir? Yani altyapısı açısından siz ne kadar hazırlıklı oluyorsunuz?
Giderleri çok basit. Mesela söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Burayı ben vatandaş yapsaydı buradan en az 100 trilyon emre şey alacaktım ben. İmar harcı alacaktım.
Evet.
Şimdi bunu alamıyorum.
Kimde oluyor? O hak sahiplerinde olmuyor.
Almıyoruz. Hak sahibi alınmıyor.
Alınmıyor mu?
Alınmıyor.
Vergi ve şeyler,
Riskli yapı alanı ilan edildiği için burada hiçbir yatırım harç parası alınmıyor. Öbür taraftan altyapı ile ilgili bir sürü harçlar var. Bunların hiçbirisi alınmıyor.
Bunlar da alınmıyor, evet.
Yani kentsel dönüşümün şöyle bir baktığınızda belediyeler açısından bir geliri yok. Belediyeler açısından zararı var. Ama kentsel dönüşümden öncesi toplumsal sosyal maliyeti düşündüğünüzde bu maliyetlerden çok daha yukarı olacağı için bunu hesaplamıyoruz.
Kıyaslanmaz.
harçlar, vergiler devlete ait.
Her şey devlete ait.
O yüzden herhangi bir sorun yok. Müteahhitlerle hak sahiplerinin talepleri genelde hani örtüşüyor mu?
Onlar şöyle, mesela biz söylediğim gibi 3 temel modelle yürütüyoruz. Merkezi Hükümet, TOKİ, Çevre Bakanlığı, Büyükşehir İlçe Belediyesi, bir de vatandaş. Vatandaşa söylediğimiz cümle şu: 1. Biz senin hukuk danışmanınız. 2. Her türlü güvenceni biz garanti altına alacağız. Bize sormadan sakın bir müteahhitle anlaşma yapma. Bunun içindir ki mesela biz bunu yapıyoruz.
Bu her belediye için geçerli mi?
Bizim özel kentsel dönüşüm ofislerimiz var. Herhangi bir vatandaş bir müteahhitle anlaşma yaptığı zaman önce sözleşmesini bize getiriyor.
Ha, o olmalı aslında yani bütün belediyeler.
Tabii bize getiriyor ve biz diyoruz ki vatandaşa biz senin yanındayız. Senin hukukunu korumak üzere buradayız. Bizim bilgimiz dışında hiçbir işlem yapma ve bize sormadan asla bir sözleşme imzalama.
Denetimde peki neredesiniz? Yani genelde belediyeler, hayır denetim firmaları falan var ya, bu çok eleştiriliyor zaten bu konu.
Biz denetliyoruz zaten. Çok sıkı denetliyor abi. Şimdi yapı denetimi bu ayrı bir şey.
Tamam ama genel denetimde yapısı her şeyinde neresinde belediyeler burada?
Tabii yapı denetim firmaları denetliyor ama biz nerede kaçak yapıyı denetliyoruz, o binanın ölçümlere uygun olup yapılmadığı her şeyinin milimetrik yani milim ölçülerle denetliyoruz. Yani denetimler şu anda maksimum düzeyde ve göz açtırılmıyor artık. Ki bakın İstanbul'da artık bir kaçak yapılaşmadan söz etmeniz mümkün değil. Yani milimlik şeyler, takipler ve örneğin ben kendi belediyemde söyleyeyim, her sokaktan sorumlu mühendisim var benim.
Hı. Var mı Bahadır Bey sizin de son sorunuz Başkan Bey'den alalım.
Evet, aslında hızlı şeyi sormak istiyorum. Yani bu belediye çok güzel kontrol ediyorsunuz, denetliyorsunuz. Peki altyapı hizmetleriyle beraber belediye hizmetleri orada artan nüfusa ne kadar ulaştırabileceksiniz? Mesela yurt dışında belediye orada verirken kişi sayısına bakıyor.
Tamam. Şimdi hemen bakın bunu hemen düzeltmemiz lazım. Kentsel dönüşüm dediğimizde şimdi Bahadır Bey'in hemen hep herkesin psikolojisinin zihninde şu var. İmar artışı. Yok böyle bir şey.
Her kentsel dönüşüm imar artışı demek değildir. Çünkü her kentsel dönüşüm eğer imar artışı olursa İstanbul yaşanılamaz hale getirir.
Kesinlikle.
Ama yani orada müteahhit de bir şey kazanması için ekstra bir şey olmuyor zaten.
Efendim orada <coughs> hayır. Şimdi şöyle ekstra bir şey şöyle. Bakın biz kentsel dönüşüme göre ilk bölge planı yapan belediyelerden bir tanesiyiz. Bölge planını yaptık. Ne dedik? 500 metrenin üzerinde bir araya gelirseniz siz, biz size %20 imar artışı vereceğiz dedik. Ben %20 imar artışıyla gitsem bile mevcut nüfusuma ulaşamıyorum. Çünkü kaçak yapı var.
Hı.
Kendi nüfusuma ulaşamıyorum.
Ha, kaçak haricinde o zaman o %20.
Tabii yani biz meri plan üzerinden bunu veriyoruz. Mevcut yapı stoğu üzerinden bu artışı vermiyoruz. Meri plan üzerinden verdiğimiz için meri plan...
Ama kaçağın da hakkı oluyor daha sonrasında.
Şimdi o değil, bakın söylüyorum. Mer'i plan üzerinden artışı verdiğimizden dolayı 500 metre üzerinde mevcut yapı stoğuna ulaşamıyorsunuz. Mevcut nüfusa ulaşamıyorsunuz.
Ya süre bitti ama soru çıkarttırıyorsunuz.
Evet.
O zaman kim kabul edecek? 10 daire var diyelim.
Ediyor.
2 tanesi yasal değil zaten.
Şöyle ediyor. Şöyle ediyor. Mesela %20 artı imar veriyorsunuz. %20 de kesiyorsunuz. %40'la müteahhit girip yapıyor bizde. Niye? Bizim bölgelerimizin ekonomik değeri yüksek olduğu için.
O onu karşılıyor. Evet.
Ama şöyle bir şey yok. Herkeste şöyle bir mantık var. Burası kentsel dönüşüm, bir koy iki al. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olsa İstanbul yaşanmaz.
Öyle olursa bir şey dönüşmez zaten
Evet, bir şey
Dönüşmez.
diyorsunuz.
dönüşmez zaten.
Doğru.
Yaşanmaz hale gelir.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Esenler Belediye Başkanı Sayın Tevfik Göksu bizimle beraberdi. Bahadır Dalkılıç da sağ olsun bizimle beraberdi. Haftaya başka konu ve konuklarla tekrar birlikte olmak dileğiyle.